Bir tane yolcunun arabası yoktu ama yolculuk etmek istiyordu. Öbürü arabası vardı ve yanına arkadaş arıyordu. Biz de böyle bir şey yapabiliriz. Mesela bir tane depremzede olsun. Evsiz, çadır da verilmemiş, yetmemiş. Bir tane misafirperver birisi var. Evini açıyor ve evinde de yani misafir etmek istiyor. Bu iki kişiyi birbirine o uygulamayla bağlayıp evini açabiliriz. Yani evsizler daha çok ev bulur.
Hocam ben deprem montu buldum hocam. Eğer enkaz altında kalırsak deprem montu diye bir şey tasarladım. Birçok sayıda cepleri olacak. Bu cepleri sayesinde içine fener, düdük, yiyecek gibi şeyler koyabiliriz. Aynı zamanda neydi hocam?
Düdük mü?
Hocam ısı vermek için.
Ha, termal.
Hocam yani termal şeyler sayesinde ısımız olacak ve o anda yani bizim ısımızı sabit şekilde tutacak. Yani zaten depremlerin çoğunda insanlar ya soğuktan üşüdükleri için ölüyorlar ya da enkazların altında nefes falan alamadıkları için ölüyorlar hocam. Yani o yüzden bu da ısımızı sabit tutacağı için hem bizi daha kolay bulmalarını sağlayacak hem de deprem anında uzun bir süre dayanabileceğiz hocam.